Öğretmenlerimizden Ramazan Karahüseyinoğlu'nu günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Yiğit genç, unutma ki sen bir süper güç olarak dünyaya en az bin yıl hak ve adalet dağıtan, nizam-ı alem endişesiyle yaşayan asil ve necip bir milletin evladısın. Târihindeki Osman Gazi ve nesli gibi diğergam, gönül eri ve kendisini Cenab-ı Hakk'a adayan abide insanlara sahipsen, yine tarihinde tebaasıyla mahkemeye çıkarak bütün dünyaya örnek bir adalet anlayışı tevzi eden bir Fatih'in varsa, bir karıncanın hakkını düşünen Kanuni Sultan Süleyman'ın varsa, vatan için kurban olan Kınalı Hasanların, Seyit Onbaşıların, elli yedinci alayın varsa, sinesi vatan aşkıyla dolmuş analar, aslan yürekli yiğitler doğuruyorsa, unutma ki sen büyük bir milletin devamısın. Sayın Başkonsolosum, kıymetli meslektaşlarım, dernek yetkilileri, sevgili öğrencilerim ve değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümündeyiz. Çanakkale bir milletin varoluş mücadelesidir. Çanakkale Zaferi, Birinci Dünya Savaşı'nda askerlerimizin dünyayı hayrete düşüren kahramanlık destanıdır. Bir düğüne gider gibi kurşunlara atılan kahraman askerimizin destanıdır. Bu zafer, anaların biricik evlatlarını bağrına basıp, başına kurbanlık koyun gibi kınalar yakıp cepheye gönderdiği bir savaştır. Irkları, renkleri ve dilleri değişik çeşitli milletlerden oluşan orduların milletimizi yok etmek amacıyla karadan, denizden ve havadan üzerimize saldırdığı büyük bir savaştır. Gencecik fidanlarımızın bayrağını düşürmemek için yan yana şehit düştüğü büyük vatan savunmasıdır. İnanç, vatan sevgisi, dayanışma, birlik ve beraberlik duygularının zamanın en güçlü ve donanımlı ordularına karşı koymadaki üstün başarısını gösteren bir mücadeledir Çanakkale. Geçilemeyen son kaledir Çanakkale. Şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Ayrıca bu yıl İstiklal Marşımızın kabulünün yüz ikinci şeref yılındayız. Bağımsız her milletin, her ülkenin belli başlı sembolleri vardır. Bunlar o ülke için derin manalar taşır. Bayrak ve milli marş bunlardan sadece ikisidir.
Ülkemizin sembollerinin başta geleni şüphesiz ki Akif'in kaleme aldığı İstiklal Marşı'dır. O, tarihe gömülmek istenen şanlı bir milletin diriliş destanıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde dört defa ayakta dinlendikten sonra milli marş olarak kabul edilen İstiklal Marşı, milletimizin inanç destanıdır. Bu marş yazıldığında Anadolu'nun birçok şehri düşmanlar tarafından işgal edilmişti. Fakat bu durum Mehmet Akif'in istiklal inancını sekteye uğratamamıştı. Marşın ilk dizesindeki "Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak" ifadesi onun azminin, kararlılığının ve cesaretinin dille inşa edilmiş abidevi ifadesidir. Milli azmi ve inancı besleyen İstiklal Marşı, tüylerimizi diken diken etmeye yetecek bir milli ve manevi ruha sahiptir. O sıradan bir kahramanlık şiiri değildir. Zira bu millet haktan manevi güç alıyordu. Bunun içindir ki hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali. Umarım ki İstiklal Marşı'nı hakkıyla idrak eder, derin manasını milletçe anlarız. Allah bizlere bir daha o acı günleri göstermesin. İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in de dediği gibi, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.